İnlerine desek yeridir ki aslında oradaki eğitim kampları ve stratejik binalarına ve sığınaklarına yönelik bir operasyondu. Peki nedir bu operasyon, detayları nedir ve ne anlama geliyor? Şimdi Şeyhmus Çakan'a gideceğiz. Türk Medya Diyarbakır temsilcisi. Şeyhmus, aslında beklediğimiz bir operasyondu ama belki farklı bir şekilde bekliyorduk. Irak'a zaten bir harekat, bir operasyon düzenlenmişti. Suriye'ye ne zaman olacak derken bu haber geldi. Neler paylaşacaksın?
Kaan Yakupan aslında tabii ki özellikle Kuzey Irak'ın kuzeyine yönelik son yapılan 3 ayrı operasyonda 58 nokta ve hedef yine güvenlik güçleri tarafından vurulmuştu ve son olarak tabii aslında bugün Suriye'ye yönelik, Suriye'nin kuzeyindeki PKK/YPG hedeflerine yönelik bir operasyon gerçekleştirildi. Aslında dün yapılan toplantı sonrasında böylesi bir operasyonu bekliyorduk ama hemen olacağı yönünde biraz birkaç günün geçmesi gerekiyor diye düşüncelerimiz varken ve bugün yine o haber geldi. Özellikle PKK/YPG'nin hedeflerine yönelik nokta bir operasyonlar gerçekleşti. Askeri tesisler hedefe alındı. Özellikle tabii PKK/YPG'nin bulunabileceği tüm alanlara yönelik silahlı insan savaşları tarafından bir operasyon gerçekleştirildi. Tabii özellikle PKK ve YPG'nin kullanmış olduğu cephanelikler hedef alındı. Yine lojistik merkezleri hedef alındı ve yine onlar yani YPG PKK'ların bulunabileceği alanlara yönelik bir operasyon gerçekleştirdi. Edindiğimiz bilgilere göre tabii çok sayıda kayıplar olduğu yönünde ve yine askeri sözde örgütün askeri cephaneliğine yönelik de bir yoğun bir kayıp, yoğun bir zarar verildiği yönünde bilgiler var ve bu çerçevede aslında operasyon devam edeceği benziyor. Neden? Çünkü silahlı insan savaşı tarafından elde edilen görüntüler var ve bu görüntüler tabii ki öncelikle harekat merkezinde değerlendiriliyor ve değerlendirilen o görüntülere istinaden de zaten böylesi bir operasyon gerçekleştiriyor. Özellikle o bölgede bulunan sivillerin zarar görmemesi noktasında gerek MİT gerek Türk Silahlı Kuvvetleri büyük bir hassasiyet gösterdiğini söyleyebiliriz. Ama tabii elde edilen görüntülerin değerlendirilmesi de halen devam ediyor. Yani vurulan noktalarda örgütün kayıpları ya da verilen zararlar noktasında da önümüzdeki dakikalarda da böylesi bir açıklama yapılmasını bekliyoruz. Aslında o bölgede özellikle PKK, YPG'nin aktif olduğu noktalara yönelikti zaten bu operasyon. Ama tabii uzun bir süreden beri de zaten o bölgede konuşlu bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri var ve yine MİT'in saha ajanları var. Saha ajanlarının yapmış olduğu çalışmalarda uzun süredir tabii devam eden çalışmalar var ve bu çalışmalarda elde edilen bilgilere istinaden PKK, YPG'nin Tüm lojistik merkezleri, askeri merkezleri ve bulunabilecekleri tüm alanlar zaten kayıt altına alınmıştı ve buna istinaden zaten yapılan operasyonda da nokta operasyon gerçekleşti, nokta hedefler vuruldu ve bu vurulan hedeflerin tabii başında da özellikle örgütün kullanmış olduğu cephanelikler, lojistik merkezleri ve diğer kendilerine ait askeri tesisler olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabii özellikle Kamışlı bölgesinde, Amude bölgesinde PKK-YPG'nin yoğun aktif olduğu yönünde de zaten bilgiler vardı ve zaten operasyonun o noktalarda da yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Tabii Irak'ın kuzeyine yönelik yapılan operasyon sonrasında da Suriye'ye de yapılan bu operasyonda önemli olduğunu değerlendirmek lazım. Neden? Çünkü son Ankara saldırısını yapan iki örgüt üyesinin Suriye'den geldiği yönünde zaten açıklamalar vardı devletin üst düzey yetkilileri tarafından ve bu çerçevede Suriye'de bulunan PKK ve YPG karşı da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir gece ansızın gelebiliriz açıklamasını her defasında yeniliyor ve bu açıklamada istinaden de işte böylesi bir operasyon gerçekleştirmiş oldu. Aslında tabii terörden temizlenen bölgeler var Suriye'nin kuzeyinde ve orada bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri, gerek Suriye Milli Ordusu'nun da teyakkuz durumu var. Neden? Çünkü böylesi bir durumda, böylesi bir operasyonda kayıplar veren, darbe yiyen örgütün özellikle terörden temizlenen bölgelere yönelik bir saldırı ya da saldırı girişimi olabileceği yönünde de istihbarat bilgiler vardı ama buna karşı orada bulunan, konuşu bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun teyakkuz durumu halen devam ediyor ve bu çerçevede yapılan son operasyonda özellikle sabotaj birimleri, mühimmat depoları ve örgütün diğer üst yöneticilerinin bulunabileceği alanlara yönelikti bu operasyon. Ama operasyonda çok sayıda kayıp olduğu yönünde de bilgiler var. Zaten askeri hedefler, askeri noktalar hedef alındı ve bu hedeflerde örgüte büyük bir zayiat vuruldu. Ama bugün gün içerisinde yine silahlı ve silahsız insansız hava araçları bölgede keşif uçuşlarını devam ettirdi. Vurulan noktaların dışında örgütün bulabileceği diğer alanlara yönelik de bir operasyon olabilir. Neden? Çünkü dediğim gibi o bölgede zaten MİT'in aktif bir çalışması var. MİT saha ajanlarının yapmış olduğu aktif çalışmalar var ve bu aktif çalışmalar istinaden de örgütün bulunabileceği tüm alanlar zaten nokta olarak belirlendi ve yapılan işte bu operasyonla da nokta operasyon gerçekleştirildi. Hedefler tek tek imha edildi ve imha edilen o hedeflerin içerisinde de zayiat ve kayıplar olduğu yönünde de bilgiler var. Ama bundan sonraki süreçte de yine o bölgede bulunan örgüt üyelerinin etkisiz hale getirmesi noktasında da zaten MİT'in uzun bir süreden beridir Suriye'nin kuzeyinde aktif bir görev aldığını biliyoruz. Saha ajanlarının yoğun çalışma yaptığını biliyoruz ve Suriye Milli Ordusu'nun bu çerçevede de sürekli teyakkuz durumu devam ediyor ve tabii Irak'ın kuzeyinde 58 hedef vurulmuştu ve bu 58 hedefte yine örgütün yoğun askeri mühimmat depoları, lojistik depoları vardı. Ama Suriye'nin kuzeyine yapılan operasyonda yine hedef örgütün lojistik merkezleri, yönetici kadroları ve diğer örgütün bulunabileceği tüm alanlar olarak değerlendirilebilir.
Peki.
Kaan Yakup.
Şeyhmus Çakan, teşekkür ediyoruz sıcağı sıcağına verdiğin bilgi.